Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Ey Resulüm! Rabbinden sana indirileni aynen ve eksiksiz tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan, risalet vazifeni ve tebliğ mesuliyetini aksatmış olursun. Bu hususta hiç kimseden korkma. Çünkü Allah seni insanların zararından koruyacaktır. Şüphesiz Allah, kafir olan bir topluluğu hidayete erdirmeyecektir. De ki, ey ehli kitap! Siz Tevrat'ı, İncil'i ve Rabbinizden size indirilen Kur'an'ı ikame edip uygulamadıkça hiçbir esas ve hakikat üzerinde değilsiniz. Ey Resulüm! Rabbinden sana indirilen bu Kur'an onlardan çoğunun azgınlık ve inkarını artıracaktır. Sen o kafirler güruhu için üzülme, buna değmeyeceklerdir. Şüphe yoktur ki iman edenlerden, Yahudilerden, Sabiilerden, putperestlerden ve Hristiyanlardan Allah'a, ahiret gününe inanan ve salih amellerde bulunanlar var ya, onlar için korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır. Hakkı tutanlar hayırdan mahrum edilmeyecektir. Andolsun biz İsrailoğullarından kesin söz, misak almış ve onlara elçiler göndermiştik. Ancak onlara ne zaman nefislerinin hoşuna gitmeyen şeyler bildiren bir elçi geldiyse, bir kısmını yalanlamışlar, bazısını da öldürmüşlerdi. Sapkın İsrailoğulları yaptıkları zulüm ve kötülüklerden dolayı bir fitne olmayacak sandılar. Hakikat çağrılarına karşı körleştiler, sağırlaştılar. Sonra Allah pişmanlık ve tövbelerini kabul etti. Yine onlardan çoğunluğu tekrar kalben körleştiler, sağırlaştılar. Allah yapmakta olduklarını görendir.